Çünkü bu teknik aslında birçok e, okulda e, öğretilmekle beraber e, çok az değiniliyor bu tekniğe. Aslında bu teknikle e, birçok şey yapabiliriz.
Und wir werden mehrere Sachen machen. Zuerst äh, etwas über Jarricot erfahren, wie er dazu gekommen ist.
E, Bugün birçok konuya değineceğiz. Öncelikle e, Jarricot e, bu noktaları nasıl saptadı, nasıl buldu bunlarla ilgili konuşacağız. E, Biraz daha yakından bakalım.
Warum? Warum hat Jarricot das gemacht?
Jarricot neden böyle bir şeye ihtiyaç duymuş?
Und äh, die Legende erzählt, dass er mit den damaligen Techniken unzufrieden war.
Efsaneye göre o zamanki ellerinde var olan tekniklerle mutlu değildi. Onlar onun için yetersizdi.
Äh, das wäre praktisch unsere Ramus cutaneus, Hautnerv.
Ee, Bizim e, konuştuğumuz cilt siniri e, bu arkada gördüğünüz ramus e, cutaneus dorsalis siniri.
Die wird dann so gut wie nicht benutzt in dieser Jarricot-Methode.
E, ama biz Jarricot metodunu uygularken bunları hemen hemen hiç kullanmıyoruz.
Man findet eine positive Zone und behandelt, was man gefunden hat.
E, o pozitif alanı daha sonra e, tedavi etmişler. E, o orayla bağlantılı yerleri tedavi etmişler.
Das heißt, der Stoffwechsel auf diese Zone hat sich schon geändert.
E, yani bu ne demek oluyor? O cilt alanındaki e, metabolizma değişmiş demek oluyor. Dermalji refleksi ismi verilen bir alan arıyoruz.
Die Zone ist verdickt.
E, bu alanın özelliği ne? Kalınlaşmış bir cilt alanı burası.
Ältere Leute oder manchmal so findet man äh, deutlich verdickte Falten, aber ohne Schmerz.
E, bazen özellikle yaşlarda bunu görüyoruz. E, ciddi kalınlaşmış cilt alanları bulabiliyoruz. Oldukça kalınlaşmış.
Man versucht, die kleinste Falte wie möglich zu nehmen.
E, yapmamız gereken mümkün olan en küçük cilt kıvrımı, e, en küçük cilt kıvrımı şeklinde iki parmağımızın arasına almaya çalışmak cildi.
Es gibt drei Bereiche, wo man sich gut orientieren kann.
Daha e, özellikle oryantasyonumuzu sağlayacak üç alan var.
Kommt teilweise aus der Akupunktur.
E, akupunkturdan e, köken alan aslında bir nokta.
Das heißt, sehr wahrscheinlich hat man da eine Wirkung auf das Rückenmark und dann auf, die, äh, auf das Organ.
Çok büyük olasılıkla biz yüzey üzerinden e, omuriliğe etki edip oradan visceral organı etkiliyoruz omurilik üzerinden.
Um entweder die Jarricot-Zone direkt zu erreichen oder äh, bestimmte Dermatome zu stimulieren.
E, buradaki amacımız e, ya Jarricot noktalarını direkt uyarmak ya da bazı dermatomları stimüle etmek.
Und nicht selten hört man Bauchgeräusch, der Bauch reagiert.
Ve çok sıklıkla da e, hastada o esnada karnında gurultular, sesler duyarsınız. Karın reaksiyon verir.
Das heißt, wenn das Herz ein Problem hat, werden diese Zone hier mit dieser Kibler-Falte sehr schmerzhaft sein.
Dolayısıyla kişide kalple ilgili bir fonksiyonel problem varsa e, bu plexus cardiacus alanındaki cilt, kibler cilt kıvrımı çok ağrılı olacak.
Und jetzt sehen wir gleich, dass eine Jaricot-Zone ist mehr als nur eine Jaricot-Zone.
Ve birazdan şunu göreceğiz. Biz bir Jaricot alanı aslında bir Jaricot alanından daha fazlasıdır.
Ähm, wenn man hier die Dermatom betrachtet,
Dermatomlara baktığımızda
so, dritte Möglichkeit, mit der Jaricot-Zone zu arbeiten,
üçüncü vaka örneğimiz Jaricot yöntemiyle çalışabileceğimiz.
hat man die Zone, die man, äh, die Jaricot als Nervi-Splanchnici-Zone gesehen hat.
Jaricot'un splanknik sinirler olarak e, tanımladığı alanlarımız var.
Und hier schauen wir eine Kombination, die ziemlich oft vorkommt.
Burada sıklıkla çok sık karşımıza çıkan bir kombinasyon göreceğiz.
Es entwickelt sich oft eine Skoliose.
Sıklıkla da ve vertebral kolonda bir skolyoz gelişir.
Das wäre hier zum Beispiel eine ganz schlimme Ptose.
Mesela şu resimde gördüğünüz, soldaki resimde gördüğünüz çok ağır bir, kötü bir pitoz durumu.
Wir können die bearbeiten, wie wir gesehen haben. Die Falte, wir heben.
Ee, az önce konuştuğumuz gibi kıvrım tekniğiyle burayı tedavi edebiliriz. Cilt kıvrımı tekniğiyle.
Und hier, diese Hand äh, übt einen Zug auf dem Nervus phrenicus nach kranial.
Ee, sol elimle nervus phrenicus'a e, kraniyal yönde bir çekme uygularken, yani e, özetle söyleyeceğim, Jaricot tekniğini biz e, bütün bu tedavi e, uyguladığımız tedavi yöntemlerine, tedavi planımıza ekliyoruz Jaricot tedavisini.
Danke, Erdem.
Yani bu sunumu herhalde birçok defa Michel'den dinledim ama her seferinde e, böyle yeni yeni şeyler öğreniyorum. Hakikaten e, çok iyi e, ve çok başarılı biri. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum.